Sevgili seyirciler, Bursa Uludağ T V ekranlarında belediyeler çalışıyor mu? Yepyeni bir bölümde kameraman arkadaşım Sen Sebastian'la birlikte bugün Birleşik Mahalleler Altınova ve Yeşilova'da mahalle sakinlerine bu soruyu soracağız. Belediyeler çalışıyor mu? Bu mahalleye uğruyorlar mı? Çalışmaları nasıl? Memnuniyet ya da şikayetleri vatandaşlar tarafından nasıl değerlendiriliyor? Birazdan ekrana bunları da taşımış olacağız. Hazır mısın sen Sebastian? Hadi birlikteliğimizi şimdi başlatalım. Takip et beni.
Peki bu belediyeler abi niye bize yardım etmiyor? Niye arkamızda durmuyor? Zabıta sadece niye bizi ekmeğimizden etmek için uğraşıyor? Bunlara çözüm odağı olmak için değerli başkanımıza buraya davet ediyorum. Bu soruların hepsine bir cevap vermesini kendisinden takdim ediyorum başkanım.
Sevgili seyirciler, bizim birlikteliğimiz devam ediyor. Az önce bir kalabalıktan bahsetmiştik. İstiyorsan sevgili Sebastian şöyle gelelim. Bir yoğunluk, bir kalabalık var. Bir isyan vardı az önce beyefendinin. Belki de haykırışı vardı. Bunun nedenini, nedenlerini kendisine hemen soralım. Az önce kulak kabarttık ama bir isyanınız vardı. Özellikle belediyeler konusunda. Nedir efendim bunun gerçekçiliği?
Belediyeler normalde yapması gereken görevleri gerçekten yerine getirmiyorlar. Sadece insanların gözünü boyamak için, yani bir şeyler yaptık diyebilmek için ufak tefek şeyler yapıp aslında yapması gerekenlerde hep geri kalıyorlar. Yani bugün asıl sorgulanması gereken yerler, yani belediyenin zabıtasının asıl sorgulaması gereken yerler değil de sorgulamaması gereken, göz ardı etmesi gereken yerlerde daha çok görev yapıyorlar. Bizim burası esnaf kahvesi. Buradaki herkes seyyar esnaf. Bugün biz sadece belediyenin zabıtasından yakırıyoruz. Niye? Bizim görevimiz, yani bizim kendi görevimiz bir parça ekmek kazanmak. Bizim mesleğimiz yok. İşimiz el arabası ittirmek. E buna zabıta izin vermiyor. Belediye bana bir fatura göndermiş. Bakar mısınız? Elektrik faturası. Böyle bir fatura olabilir mi ya? Bankanın rakamları sandım onun, bankanın. Kredi verdiler sandım. Bakar mısın? İki buçuk milyar lira gelen bir elektrik faturasını ben el arabamı ittirmezsem, cevizimi, kestanemi satmazsam nasıl ödeyebilirim? Sana soruyorum bunu abi. Sen söyle. Sayın Başkanım sen söyle, nasıl ödeyebilirim?
Vallahi halk, halk gerçekten çok perişan. Geçen ay iki yüz altmış T L gelen elektrik ücreti bu ay bin beş yüz T L'ye geldi. Böyle bir adaletsizlik mi olur? Hani gerçekten biz eski kandillere döneceğiz, lambalara döneceğiz. Öyle geliyor bana. Bugün doğalgaz bin üç yüz lira geliyor. bin beş yüz lira elektrik geliyor. Engelli maaşım var, dokuz yüz lira alıyorum. İnanın yani geçinemiyorum ben. Hani nerede kalacağız? Çoluk çocuk işsiz. Hani böyle bir şey göremiyoruz. Bize hani büyüklerimiz yardımcı olsun.
Belediye biraz çok agresif davranıyor bize. Ne bileyim küfürler. Hani çok maruz kalıyoruz. Her şeye maruz kalıyoruz. Tekmeleniyoruz, horlanıyoruz. Hani biz de bir Türkiye Cumhuriyeti'nin insanlarıyız. Biz de vergi mükellefiyiz. Bizim de vergilerimiz var. Biz de vergi veriyoruz.
Belediye başkanı özellikle buradan ne söylemek gerekiyor?
Ali Nur Aktaş Başkanımıza biz şöyle diyoruz. Sayın Başkanım, bizim dertlerimizle gel bir dinle. Pazarcı esnafını bir dinle. Seyyar esnafı bir dinle. Değil seçimlerde oy alıp da işte şöyle olacak böyle olacak diye bir şey yok. Biz seni oraya getirdiysek oradan da biz indireceğiz sizi eğer böyle giderse. Artık yani iyice bizim tükendi yani sınırımız tükendi. Yok arabalarımız acizdi. Yok oradan bir ceza geliyor. Hani cezalar cezalar ülkesi olduk. Terazilerimizi alırlar, el arabalarımızı alırlar. Bir de buna keza zabıta tarafından küfürler, hakaretler, ne bileyim yani horlanmalar. Hani her türlü toplum gibi böyle bir toplum polisi gibi geliyorlar, bizi eziyorlar, rencide ediyorlar. Sayın Ali Nur Aktaş Başkanımıza biz buradan sevgiyle, saygıyla selamlarımızı sunuyoruz. Bizim dertlerimizle ilgilensin. Lütfen onu Altınova Mahallesi'ne, Yeşilova Mahallesi'ne e, ekibinle beraber gelip bir çayımızı, bir kahvemizi içsin, bir dertlerimizi dinlesin. Biz onu istiyoruz ondan. Biz ondan para istemiyoruz. Yahut herhangi bir şey istemiyoruz. Bizim dertlerimiz de gelsin dinlesin. Burada onlarca insan var, işsiz insan var. Çoğu uyuşturucu bağımlısı burada. Çoğu uyuşturucu bağımlısı gençlerimizi biz kazandırdık. Bir el arabası alarak, kestane vererek. Bir arkadaşımız ceviz veriyor, bir arkadaşımız sarımsak veriyor. İşte burada Roman Derneği Başkanımız var.
Hemen onu da soralım mı? Ne düşünüyorsunuz efendim?
Düşünülecek bir şey yok. Artık son noktadayız. İnsanlar e, maddi durumları bozuk olduğu için her tarafa başvuruyorlar. Hırsızlık aldı başını gidiyor. Kapının önüne çöp kovası bırakıyoruz. Çöp kovası çalınıyor. Neden? Para yok insanlarda. Gelinen aldıkları aldıkları maaşlar zaten yetmiyor ki bizim toplumumuz, yani Roman toplumu olarak da biz maaşla çalışan insanlar değiliz. Hep seyyar satıcılık yaparak, esnaflık yaparak kazanan insanlar. Mesela bu bölgede bu e, ne diyorlar? E, beş yol lambalarının olduğu taraftan yıkılacak olan bir bölüm var. Ev sahipleri, ev sahipleri kiracılarına söylememişler. Söylememişler kiradan çıkmaları, yani kira artık evleri boşaltmaları gerektiğini. Şimdi şu an insanlar ev arıyorlar. Ev sahipleri paralarını alacaklar. Hiçbir sıkıntıları yok, hiçbir dertleri yok. Bu kiracılar nereye taşınacak? Nereden ev bulacaklar bu kışın ortasında? Ne yapacaklar hiç bilmiyorlar. Ha, uyuşturucudan kurtardığımız gençleri esnaflığa alıştırıyoruz. Esnaflık yaparken zabıtayla tartışıyorlar. Ha, zabıtanın görevidir eyvallah. Ama bu sefer ne oluyor? Ee, şahsi, bireysel, bireysel böyle e, tartışmalara dönüşüyor. Mahkemelik, avukatlık, karakolluk şeyler oluyor. Ha, esnaf arkadaşlar ne yapacaklar? Kıyıda köşede satış yapacaklar.
Bazen zabıta görmeyecek, bazen onlar onları görmeyecek. Pazar yeri alma güçleri yok bu insanların. Evleri yok ki başlarında, daha hiçbir şeyleri yok yani. El arabası, olan bir tane el arabasını dahi alıp arabaya atıyorlar. Verirse veriyorlar, vermezse vermiyorlar.
Peki, teşekkürler. Hanımlar beyler, bizim birlikteliğimiz devam ediyor. Yeşilova'da bir erkek kuaförüne geldik ve belediyelerin hizmetleri konusunda buraya bir uğrayalım dedik ve mahalle sakinine, bir esnafa hoş bulduk efendim. Soralım, burada belediyeler çalışıyor mu?
Belediyeler çalışmıyor dersem olmaz ama yani tabii eksiklikler var ama yaptığı iyi hizmetler de var yani. Mesela camilerin etrafı açıldı. Onlar güzel bir gelişme. Tabii yani mahalle de eski, biraz yatırım yapılması gerekiyor. Kentsel dönüşümün biraz daha hızlanması lazım. O inanılmaz derecede bir sokak aralarında araba park sorunları var. İnsanlar arasında tartışmalar bu yüzden çok oluyor. Zabıtanın bu konulara insanlar kavga etmeden müdahale etmesi lazım. Hani eksiklikler var ama kolay da değil tabii yani bir yerleri idare etmek. Allah kolaylık versin hepsine.
O zaman belediye başkanına buradan bir mesaj yollayalım mı?
Tabii yollayalım. Belediye başkanımız, yani ben şimdi buralara da ziyaret ediyorlar insanları, etmiyorlar demiyorum ama dediğimiz gibi yani kolay da değil ama eksiklikler var. Allah yardımcıları olsun. İnşallah daha iyi günler yakındadır.
Hemen bir iki adım atalım. Burada da tıraş sırasını bekleyen bir müşteri var. Efendim, mahallenize geldik. Lütfen rahatsız olmayın. Biz merak ettik.
Evet, hoş geldiniz.
Yeşilova ekseninde Altınova Birleşik Mahallelerde. Mahalle sakinlerine soruyoruz. Size göre burada belediyeler çalışıyor mu?
Şimdi belediyeler arkadaşımın dediği gibi çalışmıyor desek yalan olur. Belediyeden çalışmalarından şu anda memnunuz. Tabii eksikler yok mu? Var. Ama kimse kusursuz değil. O yüzden belediyelerimizin Allah işini gücünü rast getirsin. Memnunuz yani belediyemizden. Başka bir şey diyecek.
Belediye başkanına mesajın var mı peki?
Belediye başkanımızı seviyoruz. Ali Nur Aktaş'ın yanındayız. Mustafa Dündar başkanımızın yanındayız. Destekliyoruz onları. Her zaman yanlarındayız.
Hemen bu tarafa da gelelim ve koltukta bekleyen bir müşteri, onu da birazdan tıraş yapacak. Erkekleri güzelleştirme konusunda da bir profesyonele, mahalle sakinine soralım. Efendim, mahallenizde belediyeler çalışıyor mu?
Abi Mustafa Dündar e, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yani Osman Gazi şeyinde çalışıyor. Ama Ali Nur Aktaş'a çalışıyor da çalışmıyor da diyebiliriz yani. Yani bir şöyle bir Altınova Mahallesi'ne gelip bir görmesi lazım yani. Şöyle bir gezmesi lazım yani. Şu şuralarda bir güzelleştirmesini istiyoruz yani.
Peki, hemen size de soralım efendim. Dakikalar sonra tıraş olacaksınız. Burada yaşıyorsunuz muhtemelen.
Demirtaş'ta yaşıyorum. Burada on sene yat- yaşadım.
Demirtaş ama bu, burada bulunmanız şu anda mahalle sakini olmanız anlamına geliyor. Burada, bu çevrede, bu noktada belediyeler sizce çalışıyor mu?
Vallahi e, eksiklikler var. Ama e, herkesin Aynı saat, aynı gün içerisinde gönül etmek de mümkün değil. Yani insan evinde iki tane çocuğa laf geçiremiyor. Burada yüzlerce, binlerce insanlar var. Birinin gönlünü ediyorsun, birini edemiyorsun. Sıkıntılar var. Eksiklikler mutlaka var. Ama ben belediye başkanlarımıza Allah yardımcısı olsun diyorum.
Peki, teşekkürler. Kolay gelsin öncelikle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne iş yapıyorsunuz?
Hurdacıyım abi.
Hurdacısınız. Buralarda mı yaşıyorsunuz?
Evet abi.
Mahalle sakinlerine bizler de Uludağ T V ekranlarında soruyoruz. Bu bölgede, mahallenizde belediye çalışıyor mu?
Şimdi belediyeler çalışıyor mu dediğiniz zaman hani çalışıyor. Altyapısını temizlik işleri olarak çöpçüsü olsun görevini yapıyor. Çöpçüleri çalışıyor. Çöpçülerden başka hani ben ne söyleyeyim ki hani benim mahallemde değişen tek bir şey var. Eskiden kuzey garajımız vardı. Bizim benim dedem o garajı kurucularından yani. Eski otokopun da kurucularından. O kuzey garajı da kurucularından. Bizim garajımızı kapattılar, park yaptılar. Parktan sonra top sahası yaptılar. Bizim aşağı yukarı otuz seneden beri yani Altınova Mahallesi'nde bir top sahası yapıldı. Ha, pazar yerimiz var. on sene önce tabela astılar mesela. Kapalı alan diye. Halen o tabela orada asılı. Ama halen da niye yapmıyorlar? Niye kapatmıyorlar farz et? Niye bizim mahallemizin kapalı alan pazar sahası yok?
Şunu soralım mı sana? Buradan belediye başkanlarına, özellikle Büyükşehir ve mahallenize bakan Osman Gazi Belediye Başkanı'na mesajınız var mı?
Şimdi şimdi saygıdeğer insanlarımızdan önce bizim şimdi benim akram, akramlarım değil ama benim büyüklerim onlar. Bir tanesi büyüklerim olamaz benim de Recep Altepe, Osman Gazi'nin de en son. Ondan Mustafa Dündar şey aldı, görev aldı. Kardeşim Recep Altepe bizim mahallemizde hiçbir şey yapmadı. Mustafa Dündar'ın da bizim mahallemizde yaptıkları top sahası var. Onun zamanında oldu onlar. Yok yani. Şu Bursa'da bana yok yani bizim garaj altında hizmet yok. Bizim Balıklı, Kemerçeşme, Başaran, Gülbahçe.
Peki.
Gülbahçe'nin biraz sosyeteye kaçıyor. Ama aslında en değerli mahallemiz bizim Küçük Balıklı Altınova Mahallesi. Harbiden de öyle. Tam merkezdeyiz şu an.
Peki, teşekkürler. Sebastian, çay ocağına da girelim mi bu mahallede? İşte geldik. Mahalle sakinleri de günün öğle saatinde, keyifli saatlerinde burada çaylarını, nefis çayları yudumlamaya devam ediyor. Şöyle bir merhaba diyelim bakalım mahalle sakinine. Efendim, mahallenize geldik.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş da bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Geldik buraya, soruyoruz mahalle sakinlerine.
Evet kardeşim.
Sizce buraya hizmet geliyor mu, belediyeler çalışıyor mu?
Geliyor kardeşim. Geliyor. Memnunuz yani. Memnunuz.
Memnunsunuz.
Memnunum kardeşim.
En fazla memnun olduğunuz, en çok memnun olduğunuz konular nedir?
Mesela belediyeler çok iyi. Otobüsler istediğin saat her tarafa var. Onun için çok memnunuz yani.
Belediye başkanına buradan mesaj var mı?
Var. Ondan Allah razı olsun. Teşekkür ederiz belediye başkanına.
Peki efendim, teşekkürler. Ablamıza hemen soralım. Ablacığım memnun musun belediye hizmetlerinden?
Değilim.
Mahallede yaşıyorsun. Eksik olan nedir peki?
Eksik olan ne, belediye bize hiç fakiri fukarayı hiç kollamıyor.
Ne söylemek gerekiyor belediye başkanına?
Ne söylemek gerekiyor? Mesela ki atıyorum bir ihtiyaç olur, belediye karşılaması lazım. Hiç karşılamıyor.
Peki, teşekkürler. Sevgili seyirciler, birlikteliğimiz devam ederken Yeşilova'da bakın kiminle karşılaştık. Onu herhalde hem Bursa'da hem Türkiye'de hem de dünyanın birçok noktasında tanımayan insan yok diyebiliriz. Emrah burada, namı diğer sihirbaz Emrah. Emrah'cığım nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, seni burada görmek çok güzel.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Var mı bize de numaraların?
Numaralarımız tabii ki var.
Olmaz mı desene? <laughs>
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz e, zor günlerden geçiyoruz ülke olarak. Biz de sihirbazlar olarak e, buna bir el attık. Böyle beyaz kağıtları kesiyoruz, pembe kağıtları. Onları paraya dönüştürüyoruz. Şöyle bir hokus pokus yapıyoruz. Salladığımız zaman hepsi birer onar liraya dönüşüyor.
Yok artık.
on, yirmi, otuz, elli.
İnanılır gibiydi.
Gerçek para, kontrol edebilirsiniz.
Az önce bildiğin kağıt parçası şu anda para oldu.
Yani bu gösteriyle alakalı bize dönüş yapmak isteyen olursa bu numaranın sırrını tabii <laughs> öğretmiyoruz.
Biliyor musun? Bu dönemde, bu devirde paranın ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu.
Aynen, aynen öyle.
O zaman senin cebin parayla mı dolu?
Aynen öyle. Yani evde tabii çalışmıyoruz. Evde kağıtları, beyaz kağıtları böyle paraya dönüştürüyoruz.
Farklı bir numaran var mı peki? Çok hoştu bu arada.
Farklı bir numaram var tabii ki.
Bunu söyleyeyim Emrah. Çok etkileyiciydi.
Şöyle yapalım.
Nedir bu?
Bu e, ipek bir mendil. Rengi kırmızı. Kırmızı mendilimizi avucumuza şöyle dolduruyoruz. Kolları yukarıya çekiyoruz. Siz hangisinde olduğunu tahmin ediyorsunuz.
Bence bu.
Evet, hiçbirinde yok. Kayboldu. Hiç kıpırdamayın.
Allah Allah.
Ellerimde yok. Şurayı açıyorum. Bakalım. Size hiç size hiç dokundum mu?
Yok artık. Yok artık.
Buradan
İnanılır gibi. <laughs> İnanılır gibi. Bir de el sallayalım mı?
Teşekkür ediyorum.
Dünyanın en iyilerinden bir tanesi.
Sağ olun.
Sihirbaz Emrah. Sen Sebastian, yavaş yavaş programın da sonuna yaklaştığımızı söyleyebiliriz. Yaklaş sen de bana böyle ve mahalle sakinine hemen günün sorusunu soralım. Efendim Yeşilova'dayız, mahalle sakinisiniz ve belediyenin hizmetlerinden memnun musunuz?
Hadi şu anda değilim.
Nedir efendim eksik olan?
Geçen gün eski bir koltuğum vardı, kapının önüne koydum. Aradım Osman Gazi'yi. kırk üç lira para istediler. Meclis kararıyla alınmış bu. Böyle bir hizmet olur mu ya?
Hani böyle bir düzen olur mu ya? Yani böyle bir düzen olmaz yani.
Buradan o zaman belediye başkanlarına hazır mikrofonda sizdeyken bir mesaj yollar mısınız?
Ya bunlar meclis kararı kim aldıysa bunu geri alsın. Ya garibanın bir koltuğu var, eski eşyası var. Bu parayla alınır mı ya? kırk üç liraya bir koltuk. Böyle bir hizmet olur mu ya?
Peki efendim. Teşekkürler. Belediyeler çalışıyor mu? Yepyeni bölümün sonuna geldik sevgili seyirciler. Bizler yine kameraman arkadaşım Sen Sebastian'la birlikte Bursa'yı adım adım karış karış dolaşmaya devam edeceğiz. Ve her mahallede bu soruyu. Belediyeler çalışıyor mu, hizmetlerinden memnun musunuz yoksa değil misiniz sorusunu vatandaşlara zaman zaman da mahalle esnafına sormaya devam edeceğiz. Bizlerden şimdilik bu kadar diyelim. Farklı bir mahallede yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.